Milas Atapark'tayız. Özel Milas Anaokulu'nun düzenlemiş olduğu LÖSEV'li çocuklar için düzenlemiş olduğu kermesteyiz. Evet, burada Özel Milas Anaokulu öğretmenleri tarafından yiyecek içecek satışı yapılıyor. Buradan toplanan ücretler LÖSEV'li çocuklara bağış olarak kullanılıyor. Biz de burada Özel Milas Anaokulu müdürümüz Fatma hocamıza mikrofon uzattık.
2-8 Kasım arası LÖSEV haftası olduğu için velilerimizle okulumuzda düzenlediğimiz bir kermesimiz var. Velilerimizin katkısıyla birlikte yapmış olduğumuz bir etkinliğimiz. Herkesi etkinliğimize bekliyoruz.
Tatlı, tuzlu kurabiyeler, salatalar, işte tatlılarımız var, böreklerimiz var, meyve sularımız var. Kısır yapan arkadaşlarımız oldu. Yani çoğumuz velimiz yaptı. LÖSEV'e katkı sağlamak amaçlı.
Bunlar bizim hepsi velilerimizin, kendi okulumuzun velileri yaptılar. Hepsi katkıda bulundular. Teşekkür ediyoruz hepsine şimdiden. LÖSEV için yaptık biz bu kermesimizi. Bütün Milas'ı bekliyoruz. Bütün velilerimize teşekkür ediyoruz.